Parmak izi tanıma personel takip sistemi güven, hız ve şeffaflık. Günümüzün dinamik iş ortamında, güvenliğin ve verimliliğin ön planda tutulması gerekmektedir. Güler Güvenlik olarak sunduğumuz parmak izi tanıma personel takip sistemi, işletmenizin çalışan yönetiminde devrim yaratacak ileri teknolojik bir çözüm sunmaktadır. Yüksek hassasiyetli biyometrik doğrulama ile entegre edilen sistemimiz, personel giriş ve çıkış işlemlerini anlık olarak kaydederken, insan hatasını en aza indirger ve süreçlerinizi otomatik hale getirir. Böylece, veri güvenliği ve zaman yönetimi konularında riskleri ortadan kaldırarak, iş yerinizde düzen ve şeffaflık sağlanmaktadır. Teknoloji ve güvenilirliği bir arada sunan sistemimiz, personel takibinde sağladığı üstün performansla, doğru raporlamalar ve anlık bilgi akışı sayesinde yöneticilere stratejik karar alma süreçlerinde destek olur. Bu sayede, işletmenizin verimliliğini artırırken, kaynaklarınızı daha etkin kullanarak gereksiz maliyetlerden kaçınabilirsiniz. Esnek yapısı sayesinde her türlü işletme ortamına kolaylıkla uyum sağlayan çözümümüz, kullanıcı dostu arayüzü ve hızlı kurulumu ile tüm çalışanlar tarafından zahmetsizce kullanılmaktadır. Müşteri memnuniyetini her zaman ön planda tutan Güler Güvenlik, sektör deneyimi ve yenilikçi yaklaşımıyla iş yerinizin güvenliğini teminat altına alırken, modern teknolojinin sunduğu imkanları da en verimli şekilde değerlendirmektedir. Güven, hız ve şeffaflık arayan işletmeler için ideal olan bu sistemimizle, geleceğin personel yönetimine bugünden adım atın ve işletmenizi bir üst seviyeye taşıyın.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
Gülergüvenlik.com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.